11 Kasım'da yapılacak seçimlere geri sayım başladı. Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi 4. sıra adayı Kahtan Vendavi, El Fatih Irak Türkmen Alimler Derneği'ne ziyaret gerçekleştirdi. Ziyarette dernek üyeleriyle bir araya gelindi. Görüşmenin ana gündeminde yaklaşan parlamento seçimleri vardı. Türkmenlerin parlamentoda varlığının sadece bir siyasi mesele değil, aynı zamanda kimlik, hak ve gelecek meselesi vurgulandı. Vendavi, Türkmenlerin siyasi temsiliyetinin güçlendirilmesi için yaklaşan parlamento seçimlerinde sandığa gitmenin her zamankinden daha önemli olduğunu vurguladı.
Bizim için çok çok önemlidir halkımızın en yüksek sayıda katılmağı. Çünkü Irak'ta devlet olarak demokrasi sistem haklarımızı elde etmek için fazla katılımla gerçekleşti. Bizim birçok haklarımız var. Bağdat'ta ister bizden güçlü olağın, ta ki vatandaşlarımızın, halkımızın ihtiyaçlarını Bağdat'tan çözmek için. Biz de Irak Türkmenleri Cephesi listesine bir aday olarak neler yapacağım, neler düşüneceğim kısacasını büyüklerimizden anlattım. Ve aynı zamanda da temennimiz halkımızdan güzel tevcihatları, görüşleri vatandaşlarımızın fazla sayıda katılmak için. İnşallah bizlere yardımcıdırlar ve bütün kesimlerimiz bizlerden yardımcıdır. Biz bir bütün milletiz, toplumumuz geniş bir toplumdu. Herkes inşallah el ele verecek. Halkımızın haklarını elde etmek için beraber çalışacağımıza söz verir.
El Fatih Irak Türkmen Alimler Derneği, Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesine destek çağrısında bulundu.
Önümüzde olan seçim çok önemli bir seçimdi. Bizim adaylarımız da hakikaten kusur koymuyorlar bu ziyaretlere. O ziyarette de bizim amacımız odu ve bizim adaylarımızın da amacı odu ki büyük bir sayıda sandık başına giderken bu listeni Irak Türkmen Cephesi'nin listesini zengin etmek için. Ama dediğimiz gibi bugün bizim kardeşimiz aday Kahtan Vendavi bizim ziyaretimizdaydı. Bizim de Cemiyet El Fatih li Ulema Türkmen Irak hakikaten destekti ve destekti ve destekti ve destekte kalı bu listeye ve dua eder Allah Subhanahu ve Teala'dan bütün adaylarımızı Allah muvaffak etsin.